Türkiye'nin yaş sebze ve meyve üretiminde önemli bir yere sahip Mersin'de narenciye de ön plana çıkıyor. Geçtiğimiz günlerde erkenci limon mayer'in hasadı başlayan Erdemli ilçesinde bugünlerde erkenci mandalina hasadı da yapılıyor. Erkenci tür olan Okitsu cinsi mandalinaların olmasıyla birlikte talep çok olunca onlarca işçi bahçelerde hasada başladı.
Mandalina hasadına başladık. İnşallah hayırlı olur. Şu anda 75 kişi çalışıyoruz. Ekip olarak 3 ekibiz. 2 kamyon göndermişiz. 3. kamyona da başlamışız.
Yaklaşık 75 kişinin hasat yaptığı bir bahçede bir günde 3 kamyon ürün toplanarak hem iç hem de dış piyasaya 13 liradan gönderildi.
Talep iyi yani. Üretici için de 13 liradan şu anda satılıyor. Çok iyi. Biz de 75 kişi olarak da şu anda emek veriyoruz burada. Bizim açımızda da iyidir. İnşallah hayırlısı olur.
Birçok bölgede hasadı yapılan erkenci mandalinanın kalitesine göre bahçede 7 liradan başlayarak 15 liraya kadar satıldığı belirtildi.
Öncelikle Okitsu çeşidi mandalina'da ilk hasadı yapılan ürünlerin başında geliyor. Kalitesine ve pazarına göre 7 lirayla 14-15 liraya kadar alıcı bulabiliyor. Fena bir rakam kesinlikle değil ama nedense son yıllarda rekoltelerde düşüşler var. Mayer'de gördüğümüz ürün azlığı yine bu çeşitlerde de karşımıza çıkıyor.